Günahkarların dikkatine Alistair burada.
Ve Charlie.
Ve size yeni Hazmi Otel'i anlatmaktan büyük mutluluk duyuyoruz.
Aslında mutlu otel.
Muhteşem, şimdi dinleyin. Sana da bir yer var desem ne yapardın? Utanç ve şüpheden tamamen arınmış bir yer. Her şeyden. Her şeyini de paylaşabilseydin ne yapardın? Peki otelimizi gel ve öğreneceksin. Hiçbir şey istemeyeceksin. Hepsini alacağız.
Hayır, aslında şans bir şeyler vereceğiz çünkü çalmak doğru değil.
Çivili yataklar ve böcek sürüleri gibi.
Ya da kekler ve bir sürü kucaklaşma gibi.
Onları ödeteceğiz.
Kalmak isteyecekler. Hepsini korkutup kaçırma. Söyleyebileceğimiz kadarıyla her şeyden fikir olmayabiliriz. Ama ikimiz de bu yeni işin iyi olmasını istiyoruz.
O yani onun tutkusuyla.
Ve onun gücü ve bu Pinky Dink Hotel. Cehenneme biraz cennet getirebiliriz. Benim için çok açık. Sadece kontrol arıyorsun. Kesinlikle evden çıkıyorsun.
Kabul ediyorum.
Bu yüzden gidip başka bir yorgun işkence görmüş ruha söylemeden önce bence bir plan yapmalıyız.
Güzel fikir. Onları göndereceğiz, giydireceğiz ve parça gibi sorumluluk salacağız.
Aslında muhtemelen kalplerini değiştirmelerine yardım etmeliyiz.
Onları kızdırarak ve onları tuzağa düşürerek.
Ya da onları rehabilite ederek.
Haşlayın, dilimleyin ve alakart olarak servis edin.
Bu korkutucu.
Bu kadar prenses olma.
Cehenneme git.
Zaten oradayım tatlım.
Söyleyebileceğimiz kadarıyla her şeyden fikir olmayabiliriz. Ama ikimiz bu yeni işin iyi olmasını istiyoruz.
Onun tutkusuyla
Ve onun gücüyle ve bu Ring Ending Hotel cehenneme biraz cennet getirebiliriz.
Bir kez daha arkadaki iblisler için.
Tutkumuzla gücümüz ve bu Ring Ending Hotel cehenneme biraz cennet getirebiliriz.
Biraz hard ister misin?
Yok, ben almayayım.
Evet. Teşekkürler, teşekkürler. Sonsuza kadar buradayım. <laughs>